Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Jenga oynayacağız.
Yani denge oyunu. Bu arada merhaba arkadaşlar. Şimdi İlknur bize onu düzeltecek. İlknur yap bakalım. İlknur, ben, Ahsen oynayacağız. Elenen kaybeden bir tane değil mi İlknur? Sonra iki kişi olarak yapacağız. İlk düşen oyundan çıkacak. Bakalım en son kim kazanacak.
Aa hayır biraz.
Aa, İlknur yapamadı arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Aman Allah'ım.
Biz yapıp geliyoruz.
Hemen evet. Şimdi bunu yeniden yapıyoruz. Geliyoruz.
Normal böyle. Aslında öyle değil bak. Ahsen böyle. Böyle tamam mı? İnsanı çıldırtma. Çileden çıkarma tamam mı?
Ablacığım. Al sen bebek ablayı çileden çıkarma ya. <laughs> Evet, Ahsen koyuyor.
Hadi.
Evet, Ahsen başardı. Şimdi ilk kim başlıyor?
Ben.
Ben.
Ay ama İlknur Ahsen de ilk başlamak istiyor. O zaman tamam.
Ee,
Önce İlknur, ikinci Ahsen, üçüncü de ben.
Ahsen oyunun, oyunun amacını anlatıyorum.
ama ben bu boşuyorum.
Ya anneciğim bu oyunu zaten herkes biliyor. Anlatmana gerek yok. Sen direkt başla.
Ahsen'i anlatıyorum.
Ahsen şimdi sen yap.
Ahsen kuleyi düşürmemeye çalışacağım tamam mı? Düşürmeyeceksin karşı.
Tamam mı Ahsen? Düşürsen kaybedersin. Aha! Ahsen düşürmedi vallahi. Şimdi sıra bende. Bakalım ben oynayabilecek miyim? İlknur bunu benim adıma al. Ve İlknur sıra sende. Bakalım kim düşürecek.
<laughs>
Sanki İlknur düşürecekti. Sıra sende. Ahsen.
Çok sakat hareketler yapıyor.
Ahsen hadi yap bakalım. Aa, düşecek sanki. <laughs>
Gayet.
Ahsen elendi arkadaşlar. Ben de İlknur kaldık. Şimdi bunu hemen düzeltiyoruz. İlknur dur sihir yapayım. Bu düzelsin. Evet arkadaşlar, Ahsen yaptı kaldı.
Ama hadi hadi yap.
Şimdi İlknur'la ben oynayacağız. Ahsen de gördüğünüz gibi İlknur ablasını tutuyor.
Bekle, hayır sen yapmayacaksın.
<laughs> Ahsen de oynamak istiyor ama olmaz çünkü o kaldı. Alın İlknur aldı. Ahsen dur ben yapıyorum bebek.
Sen yapmıyorsun.
Ben
Yapacağım.
şunu alıyorum.
Ahsen hayır.
Ahsen hayır. Ama sen kaldın, benle abla oynayacağız. Bir dahakine sen İlknur ne yaptın ya?
Kendi gitti.
Ahsen. Tamam Ahsen aldığında ben alıyorum. Ahsen.
Elleme.
Ya ben de oynayacağım.
Ama bebek tamam İlknur benim yerime Ahsen bir tane oynasın. Tamam mı? Dur ilk abla oynayacak sonra sen.
İlk ben. Ahsen kuleyi her türlü yıkacak.
Evet Ahsen her türlü yıkacak belli bir şey ama yıkmadı.
Sen başka oynamak yok tamam mı?
İlknur şimdi kendi yerine oynuyorsun.
Anne bu
Neden?
Evet.
Sana,
<laughs> Anne.
Dur bakalım Ahsen.
sana yemek istiyorum.
Aha, dur dur.
Sana yemek.
İlknur şunu al. Evet arkadaşlar, çok zor bir parça aldım.
Şimdi ben de kesin.
Şimdi İlknur, İlknur yap bakalım. Bence İlknur düşürecek. Sizce arkadaşlar? Aa, düşürmedi. <laughs> Ve bu yarışı, bu oyunu ben kazandım arkadaşlar. Bir kere daha oynayalım mı?
Ver.
Evet, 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 evet.
Hadi bir kere daha.
Evet, biz şimdi kulemizi yaptık tekrar.
Ahsen oynamak istemedi.
Evet.
Benle İlknur devam edeceğiz.
İlk ben.
Tamam, hadi ilk sen. Bakalım kim kazanacak. Şimdi sıra bende. Ahsen de geri geldi. Şimdi sıra bende. Ben hangisini yapsam? Ahsen olmuyor. Hah, bu geliyor. İlknur şunu çıkar bana İlknur. Senin tarafında.
Artık şimdi ben de.
Ahsen sen de mi yap? Ablası Ahsen de yapacak. Ahsen kız hemen de buluyor vallahi ya. İlknur doğru alıyor. Karışma, Ahsen alacaktı. Şimdi Ahsen sen aldın. Sıra bende.
Ablam oldu.
İlknur şunu al. Şimdi sıra ablada, sonra Ahsen sende.
Sıra ablamda.
Ya Ahsen küstü. Ama İlknur Ahsen doğru söylüyor. Ahsen ikini sen aldığın için Ahsen onu kendinden saymıyor.
Tamam, yap.
Ahsen düşürme, tamam mı? Olmadı mı? Hangisi Ahsen? Ahsen düşürmeden aldı.
Şimdi buraya yerleştirelim.
Şimdi sıra bende mi? Git. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de şunu alıp İlknur şöyle koysam olmuyor mu?
Olmuyor.
Neden?
Olmuyor.
Olmuyor mu?
O zaman herkes oradan alır.
Aha şunu alacağım. İlknur alamıyorum. Dur dur aldım.
Tamam de.
Sıra Ahsen'de. Ahsen yap. İlknur karışma. İlknur kendi alabilir lütfen. Hadi Ahsen. Ahsen kolay alabilmek için kendine doğru çeviriyor. <laughs> İlknur.
Tamam. Buna ye anne.
Ah Ahsen aldı. <laughs> Hadi şimdi ona koy bebek.
İki tane.
İlknur sen de almış oldun, sıra bende. Ben de İlknur'dan görmüştüm. Şu serbesti şunu aldım. İlknur bunu yamuk yumuk koymuşsunuz ya.
Oh, vücudu. Vücudu.
Vallahi sen bozulmadı. İlknur da aldı. Ahsen sıra sende. Bakalım Ahsen düşecek mi? İlknur karışma. Ahsen o tekli onu alırsan düşer. Ahsen olmaz.
İlknur.
Hani kendi alamıyor.
Alabiliyor. Sen karışmasan alır. Al sen de aldı. Sıra bende değil mi?
Ben, evet sen de.
Hmm, ben hangisini alsam, ben hangisini? Şu sanki gelecekmiş gibi duruyor. Yok, gelmiyor. Şu, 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 evet şu gelecek.
Bu sıcak. Çok tatlı.
Ee, şu. İlknur bunu yaparken yanlış yapmışsınız.
Nasıl?
Şu iki katı üst üste koymuşsunuz. Bu yüzden iki tane birden geliyor.
Hmm.
Bu kesin yıkılır ama iyi dayandı. <laughs> Düştü. <laughs> Evet arkadaşlar. Kim kaybetti İlknur?
Ben.
İlknur da kayboldu. O zaman sıradaki yarışı benle Ahsen mi yapacağız?
Evet.
Ahsen ikimiz mi yapalım? Hadi gel şimdi bunları düzeltelim.
Buraya biraz.
Ahsen hadi bu sefer sen sihir yap.
E, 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 bak buraya çok değişmişler.
Evet oraya abla kalp çizdi. Bak dur göstereyim. Şöyle kalp çizdi.
Evet.
Ahsen bebek.
Devam et.
Ahsen. Ahsen sihir yap, biz oraya kule yapalım hadi.
Ben masanın altına geldim.
<laughs> Evet arkadaşlar Ahsen sihir yaptı, kuleyi yaptı.
Ben buradayım.
<laughs> İlknur da burada. İlknur bu el oynamıyor çünkü İlknur da düştü. Sabah sadece ben ve Ahsen oynayacağız. Değil mi Ahsen? Hadi bakalım kim kazanacak. Ahsen önce senin.
Ah senin.
Ahsen en alttan almasaydın en üstten. Tamam hadi onu koy.
Hayır ters. Öyle değil. Böyle koyacağım. Tamam mı? Böyle.
Koydun mu Ahsen?
Koyamıyorum.
Ahsen sıra sende ama. Ahsen haberin olsun, sıra sende.
Bu biraz çıkmış ya. Biraz.
Ahsen oralardan alma ya.
Aslan burada ne güzel çıkmış var ablacığım. Onu alsana.
Evet Ahsen de onu aldı. Hadi koy. Koy buraya. Sıra bende. İlknur.
Kopya vereceğim size.
Düştük, düştük, düştük gibi.
Verme. Ben de aldım. Sıra sende. Ahsen sıra sende.
Eyvah Ahsen çok sakat iş yapıyor şu an.
Yo valla gayet de güzel yapıyor. Sakin sakin. Evet. Şimdi bunu en üstte biz koyuyoruz.
Maalesef. Ahsen'in yerinde malemci.
Şimdi bunu da ben aldım arkadaşlar.
Nerede?
Sıra Ahsen'de. Ahsen sıra sende. Ahsen'in kolaya kaçması. İlknur düşüreceksin. Elini çeker misin?
Ben de çekiyorum.
Hayır düşüyorsun hemen, hadi yap. Bakalım ben mi kazanacağım Ahsen?
Ahsen.
Abla oynasın mı senin yerine? Hadi ablası Ahsen'in yerine sen devam ediyorsun.
Ben takım tamam.
Kaçacaksın mı? <laughs> Ahsen düşecek diye kaçıyor. Hadi gel. <laughs> Sıra bende. Değil mi Ahsen?
Evet, sıra.
Hmm. Bu olmuyor.
Aa düşeceğiz düşeceğiz.
İlknur sen düşürüyorsun, ben değil. Ve İlknur kaybetti arkadaşlar.
Ben kaybetmedim.
Ben kazandım. Ahsen de kaybetmedi.
Evet.
Ahsen senden daha dikkatli oynuyordu İlknur.
Ben, ben de öyle yapacağım.
Hadi şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Ahsen sen de yap.
Ben, bye bye.
Bakın ev yap.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Yaptım ev yap.
<laughs> Ya o da yıkıldı.
Arkadaşlar bakın ev yap.
Bye bye.
<laughs> Bu da Ahsen de kapı yapmış arkadaşlar.
Bu da çakı.